Cumhurbaşkanım, ben Elif Nur Şahin, İstanbul Medeniyet Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Biz Kadem Gönüllü Gençleri olarak e, biliyoruz ki tütün endüstrisi öncelikli olarak kadınları, gençleri ve çocukları hedef alıyor. Özel tasarlanmış ürünlerle zarafet ve e, özgürlük gibi kavramları kullanarak kadınları hedef almaktadır. E, Bugün kadınlar arasında sigara kullanımı artarken e, tütün kaynaklı hastalıklar da kadınların ölümlerinde e, neden olarak e, neden haline gelmiş bulunmaktadır. E, sigaranın kadın sağ Sigaranın kadın sağlığına özgü ciddi başka sonuçları da bulunmaktadır. Bunlar e, gebelikte düşük, erken doğum, kısırlık, e, bazı kadın kanserleri gibi rahatsızlıklardır. Sayın Cumhurbaşkanım, bu yılı aile yılı olarak ilan ettiniz. Ee, Biz gençler için e, bu durum çok kıymetli. Çünkü güçlü bir aile ancak güçlü ve sağlıklı bireylerin bir araya gelmesiyle oluşur. Sigara erken yaşta ölümlere sebep olmakta ve bu nedenle aileler parçalanarak toplum temelinden sarsılmaktadır. E, Bu duruma kayıtsız kalmamalıyız. Kadını koruyan, aileyi ayakta tutan, toplumu sağlıklı kılan bu mücadelede biz gençler olarak elimizi taşın altına koymaya hazırız. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.